Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sınava başlamadan önce yapılan en büyük hataları konuşacağız arkadaşlar. Bunu söylerken bir tık rahatsızlık duyabilirsiniz ama burada bugün gerçekleri konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, şu koltuğa oturduğunuz zaman ciddi bir özgüvensizlik başlıyor. Bunu yapmayın. Ya şu koltuğa oturduğunuz zaman direkt söylediğiniz cümle, genel olarak söylüyorum. Yani e, üstüne alınmaması gereken arkadaşlarımız da var ama genel olarak bu olaya şahit oluyorum. Hocam yalvarırım benim geçmem lazım komisyon hocasına. Hocam ne olursunuz yalvarırım benim geçmem lazım. Beni geçirin şöyle böyle. Arkadaşlar bu muhabbet tamamen sadece sizi küçük düşürür. Aksi takdirde hiçbir etkisi olmayacak. Sonuçta Milli Eğitim, Milli Eğitimden gelen insanlar, komisyonun elinde bir kağıt vardır. Tablette maddeler vardır. Ona göre geçti veya kaldı tanısı konulur arkadaşlar. Yani o kişi sizi tanımıyor. Yani daha önce hayatında belki sizi hiç görmemiş. Yani size ekstra yardım da edemez. Kasıtlı olarak bırakamaz da. Yani zaten biz arkadayız. Öyle bir durum olduğunda biz direkt müdahale ediyoruz. E başladın sen direkt yalvarmaya. Ne oldu? Eksi birden başladın. Bu nettir. Ya öyle şeylere şahit oldum ki adam geliyor diyor ki hocam elini ayağını öpeyim. Ya elini ayağını öpeceksen git annenin babanın elini ayağını öp kardeşim. Yani komisyonun değil. Komisyon milli eğitimden gelen görevlendirilmiş bir insan. Bu insan sana istese de belirli bir süreden sonra yardım edemez. Bakın ne kadar iyi insan olursa olsun sen dubaya çarptığın zaman veya örnek veriyorum fazla fazla üç beş istop ettirdiğin zaman buna kimse müdahale edemez. Çünkü müdahale ederse ne olur biliyor musunuz? Komisyonun da üstü var. Müfettişler. Müfettiş ne yapıyor? Üstte sınav sayısı oluyor. Sınav sayısını not alıyor. O komisyon bir daha görev alamıyor arkadaşlar. Kimse kimse için de ekmeğini riske atmaz. Bu hayatın kuralıdır. Ondan sonra sınava başlıyorsunuz. Tamam, her şey iyi, hoş, güzel. Debriyajda ayağınız titremeye başlıyor. Sol ayak. Direkt diyorsunuz ki hocam ayağım titriyor, ne yapmam lazım? Çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Arkadaşlar bu olayları sınava gelmeden çözmüş olmamız lazım. Bu olsun, ondan sonra alan güzergahını bilmiyorum diyorsunuz. Ay, alan güzergahının videoları var. Bu bizim alan için söylüyorum. Çektiğim videoları var. Güzergahın videoları var. Orayı açın arkadaşlar. Sınava girmeden bu işlemleri tamamlamış olmamız gerekiyor. Ondan sonra debriyaj baktın titriyor. Kardeşim kimseye rica etmeyeceksin. Abim, ablam veya kardeşim her neyse. Sol ayağın debriyajda titriyor mu? Sabitle topuğunu yere. Bak istesen de bir süre sonra ayağın titremeyecek zaten. üç dakika beş dakika. Topuğu yere sabitlediğinde ayağının ucunu hafif kaldır. Zaten o kitlenecek bir noktada. Kitlendiği nokta aynı zamanda senin kavrama noktandır. Debriyajı kavrama noktan. Ne oldu? Hem kavrama noktasını çözdün hem de heyecanın gitti. Ayak titremesi duruldu. Yani bu tarz şeylere dikkat edelim arkadaşlar. Şuraya yaslandığınız zaman, direksiyon sınavına başladığınız zaman Ramiz dayı gibi şöyle bir yaslanın geriye ya.
Şöyle yaslanırım bir geriye.
Rahat olun, dünyanın sonu değil. Bakın evet farkındayım. Ülkenin şartları, ekonomik şartları gerçekten problemli. dört bin lira vermek e, fazla gelebilir veya bütçenizi zorlayabilir. Ama arkadaşlar şöyle düşünün. İleride bu para her türlü sizden çıkacak. Nasıl çıkacak? Örnek veriyorum. Sen ehliyeti aldın ama yeterince iyi kullanmıyorsun. Gideceksin, kaza yapacaksın. Allah korusun daha fazlası senden çıkacak veya birinin canına veya malına zarar vereceksin. Bu şekilde çıkacak. Yani çok kasmamanızı tavsiye ediyorum size. Yani bazı şeyler nasiptir arkadaşlar. Nasibin ötesine geçemezsiniz. Çok iyi kullanan adayların kaldığını biliyorum. Yani orta derece olanların geçtiğini biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok stres olduğunuzu hissettiniz. Yani sınava gelmeden ya tabii papatya çayı birazcık psikolojiktir arkadaşlar. Ama bir tane için yani psikolojik olarak en azından sizi rahatlatsın. O rahatlamayla gelin. Ya dünyanın sonu değil. Kimisi geliyor kaldırımda hüngür hüngür ağlıyor. Ya arka koltuğa geçiyor ağlıyor. Ya düşürme kendini o konuma ya. Ne gerek var? Bak normal kötü gözüktüğünden değil. Kendini düşürme o konuma. Sınav olsun, normal hayat olsun. Hiçbir zaman kendini o duruma düşürmeyeceksin. Çünkü bu hayatta düşene kimse acımaz. Yani en yakının dahi olsa bir tekme de o vurur arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Bu olay böyledir. Bu hayat böyle bir yer. O yüzden dik duracaksınız ya. Dik durun abi. Sınavdır, gelir, geçer. Bir dahaki sınava girersin. Olmadı mı bir daha girersin. Ya dünyanın sonu olmadığı sürece Allah başka dert vermesin. Sizden isteğim bu. Bir de sınavdan kaldıktan sonra kimine kaldığı yeri kanıtlayamıyorsun. Ya bunu da yapmayın. Geçen gün adayla sınavdayız. Öğrenci kırmızı ışıktan geçtiğine dair ceza gelmiş. Bakın ceza gelmiş. Cezası elimde duruyor. Ailesiyle geliyor. Ailesini aratıyor. Hala diyor ki biz kalmadık hocam. Biz kalmadık. Biz kırmızı ışıkta geçmedik. Komisyon bilerek bıraktı. Ya diyorum ki e, abi abla yani diyorum şeyi var. Belgesi var diyorum. Yani gelin göstereyim diyorum. Ceza yediğine dair belge var. Yok diyor o bizim değildir. E plaka aynı, saat aynı, nasıl sizin değil? Yani bunu yapmayın arkadaşlar. Kimse kimseyi dediğim gibi durduk yere bırakmaz. Sonuçta o insanı siz daha önce görmediniz, o sizi görmedi. Yani böyle bir e, kargaşaya girmemize gerek yok. Ortalığı alevlendirmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sınava girecek olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Umarım güzel haberlerinizi alırız. Kafanıza takılan herhangi bir soru varsa veya e, o konuya dair video çekmek istediğimiz bir yer varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.